Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Elif, Elif gibi kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir pazar vlogu çekmek istedim. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, burası ee, babamın pazar yeri. Ee, gördüğünüz gibi burada kuzenlerim, emilerim e, var. İşte sebze meyve olsun satıyorlar.
Başladı. Düştü, düştü, düştü. Her şey düştü.
Ee, evet arkadaşlar, pazar fazla kalabalık olduğu için e, biz kendi marketimizden e, sebze meyve almayı tercih ettik. Çünkü çok fazla sıra vardı. E, öncelikle biraz kardeşlerimin yemesi için e, şeftali alıyorum. E, çünkü e, kardeşlerim çok seviyor e, şeftali. O yüzden işte böyle bir beş altı tane içine attım. Sonra e, dedim ki büyük bir ihtimalle bunlar elime sığmayacak. E, bu yüzden e, pazar e, arabası almayı tercih ettim.
E, sonra işte baktım başka neler var. Sonra aklıma armut geldi. Hani böyle sertlerinden olabildiğince almaya çalıştım. Zaten elimle de seçiyorum, görüyorsunuz. Bundan da attım işte birazcık armut. Sonra işte e, attım arabama. Sonra bir tane daha poşet kopardım. E, bu sefer bakıyorum ve yeşil elma alıyorum. Ben yeşil elmayı e, çok seviyorum. Özellikle e, böyle ekşi olanları. E, yine böyle seçiyorum en yeşillerinden. Çünkü aralarında bazen sarılar da olabiliyor. Baktım e, işte bunu da e, arabama attım. Şimdi e, alabileceklerimden olarak şimdi bir tane daha poşet koparıyorum. E, sonra e, aklıma bu sivri biberlerden geliyor. Öncelikle e, birazcık e, sivri biber atıyorum. Ondan sonra ince biberlerden almaya karar verdim. Hani böyle yemekler olsun, menemenler olsun tat verebilmesi için. E, biberlerden sonra arkadaşlar salatalık almayı tercih ettim. Birazcık normal salatalık. E, bir böyle dört beş tane de çengel salatalık aldım. E, çengel salatalıklarla cacık yapmayı düşünüyorum akşama. Böyle soğuk bir cacık. Şimdi de arkadaşlar birazcık patlıcan alacağım. Böyle kızartmalar yapmak için. E, şimdi de e, annem akşama kısır yapacak. E, bu yüzden de e, kıvırcık ve yeşil soğan almayı tercih ettim ben. Arkadaşlar ben e, çok fazla erik sevdiğim için böyle dört beş avuç e, falan e, erik alıyorum. Böyle arabama koyuyorum eriğimi de. Evet arkadaşlar, bunlar da pazardan kalan görüntüler. Benim videom bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızı yorumlarımda bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.